Oo, oo, oo. Bir şey yok, bir şey yok. Arda Güler 2, Kenan Yıldız 3.
Baba ya.
Kale vuruşuyla top başlayacak. Kenan Yıldız su kaynattı. Çok yoruldu anlamında. Nefesini toplamakla meşgul. Kondisyon sorunu var. Sanırım beslenme sorunu var.
Baba ya.
Efendim. Yardım ister misin?
Hayır.
Hadi kale vuruşuyla top başladı. Ve gol değil. Evet, Arda Güler yine topu aldı. O kaleye varana kadar Kenan Yıldız, Kenan Yıldız yetiş. Ve gol. 3-3. Santra'ya alalım topu. Evet, durum 3-3. Yorgunluktan bayılabilir Kenan Yıldız.
Yok.
Evet. Orta saha vuruşuyla topu başlatıyor Kenan Yıldız. Evet. Top başladı. Avaraj, avaraj, avaraj.
Devam mı?
Devam. Dur ama şimdi mola, mola, mola. Mola.